Günümüzden üç yüz yetmiş beş milyon yıl önce Geç Devoniyen çağının Fransiyen aşamasında Arktik Kanada ve çevresinde yaşadı. Bir balık olmasına rağmen tetrapodlara, yani dört ayaklı hayvanlara dair birçok özellik barındırıyordu. Boyu iki buçuk metreye kadar büyüyebilmişti. Kafatası alçak ve yassıydı. Balıktan daha çok timsah kafasına benziyordu. Onun adı Tiktaalik'ti. İsminin anlamı büyük taze su balığıydı. Tiktaalik ilk olarak paleontologlar Deschler, Shubin ve Jenkins tarafından Kuzey Kanada'da keşfedildi. Yapılan keşif iki bin altıda Nature dergisinde yayınlandı ve Tiktaalik bir geçiş formu olarak kabul edildi. Anonim bir bağışçıyı onurlandırmak için Tiktaalik roseae olarak adlandırıldı. Tiktaalik'in kafatasının arkasında otik çentikler vardı ve bu çentikler bu hayvanın solungaçlar dışında akciğer solunumu yaptığını gösteriyordu. Tiktaalik çoğu balığın sahip olduğu solungaç bölgesindeki yan kafa hareketini kısıtlayan kemikli plakalardan yoksundu. Bu Tiktaalik'in bir boynu olduğunu gösteriyordu ve ona avlanırken avantaj sağlıyordu. Tiktaalik'in yüzgeçlerinde diğer balıkların aksine bilek kemikleri ve parmaksı yapılar vardı. Bu karaya çıkmasına imkan sağlayabildi. Tiktaalik'in ilkel akciğerleri karada yaşayan canlıların önemli bir özelliği olan sağlam bir göğüs kafesinin evrimine yol açmış olabilirdi ve hayvanın göğüs kafesi vücudunu desteklemeye yardımcı olabilirdi. Kendisi hem balık hem de tetrapod özellikleri taşıyordu. Balık solungaçları, balık pulları, balık yüzgeçleri, fonksiyonel bir bilek eklemi ve ayak parmakları yerine yayılan balık benzeri yüzgeçler dahil olmak üzere yarım balık, yarım tetrapod uzuv kemikleri ve eklemleri, yarı balık yarı tetrapod kulak bölgesi, tetrapod kaburga kemikleri, ayrı göğüs kuşağı ile dört ayaklı hareketli boyun bu özelliklerden bazılarıydı. Tiktaalik Stegocephali kladından geliyordu. Tiktaalik roseae cins altında sınıflandırılan tek türdü. Tiktaalik yaklaşık üç yüz yetmiş beş milyon yıl önce yaşadı. üç yüz seksen milyon yıllık fosillerinden bilinen tetrapod olmayan omurgalılar yani balıklar ile yaklaşık üç yüz altmış beş milyon yıllık fosillerinden bilinen Acanthostega ve Ichthyostega gibi erken tetrapodlar arasındaki geçişin temsilcisiydi. İlkel balık ve türetilmiş tetrapod özelliklerinin karışımı onu keşfedenlerden biri olan Neil Shubin'in Tiktaalik'i bir fişapod olarak nitelendirmesine yol açtı. Tiktaalik hepçil bir hayvandı.
Hem deniz yosunlarını hem de diğer canlılarla beslenebiliyordu. Yaşadığı dönemde karada hiçbir canlı yoktu. Sadece eklem bacaklılar karaya çıkabiliyordu. Tiktaalik bir geçiş türüydü. Evrim. Tiktaalik karasal evrimin başlarındaydı. Denizlerdeki apex avcılar, yani köpek balıkları, Tiktaalik'i karaya çıkmaya mecbur bırakmışlardı. Tiktaalik milyonlarca yıl içerisinde kendini geliştirdi ve şu an karada yaşayan insan dahil her hayvanın öz dedesi oldu. Din insanları her ne kadar onu reddetse de evrim hayatın bir parçasıydı. Tiktaalik dosyası bu kadardı. Bir sonraki Paleo Profile dosyalarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.